Merhaba arkadaşlar, ben Barış Akbaba. Bugün sizlerle parkurları kaldığı bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir parkurdayız arkadaşlar. Üzgünüm arkadaşlar, yanlış parkura girmişim. Bu galiba, evet. Evet arkadaşlar, parkurumuz bu. Ama durun arkadaşlar. Şey geldi galiba. Durun arkadaşlar. Crafting'den çıkalım. Şöyle server yapalım. Evet arkadaşlar. Daha demin crafting'deydim. Server'a yaptım. Ne diyor arkadaşlar, okuyalım. Ha, anladım arkadaşlar. Şuradan böyle güzelce bir şekilde çıkarız. Evet arkadaşlar, öldüm. Tekrar deniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videom 10 dakika falan sürecek arkadaşlar. Arkadaşlar like gelirse beni çok mutlu eder. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşım bu nedir ya? İnsan yanlışlıkla oynattım arkadaşlar. Tamam neyse. İnsan bir kez yanar da iki kez nasıl yansın arkadaş? Bir de oradan geçemiyorum arkadaşlar yani. Orası aslında kolay olması lazım ama bana göre zor gibi nedense. Arkadaşlar bu nedir? Pardon arkadaşlar bağırdığım için de. Yani arkadaşlar sinir oluyorum. Siz de bunu indirseydiniz, siz de oynasaydınız siz de sinir kapardınız arkadaşlar. Çünkü bu kimin sinirini bozmasın ki? İnşallah bu sefer yapacağız. Oh be arkadaşlar, yaptım. O da binde bir kez. Böyle bir parkurla lanet olsun. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi. Evet arkadaşlar, hop. Evet, buradan da geçer miyiz? Geçeriz. Evet. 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 Parkurumuzun ikinci bölümünü de bitirdik. Şimdi üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Bu sanki biraz kolay gibi geldi bana. Bir yerden buldum arkadaşlar bunu. Şöyle bir mod gördüm dedim, indireyim. Video sonunda atayım dedim. Atmaya karar verdim. Şimdi sizlerle beraber video çekelim.
Oh be, artık yanmıyorum arkadaşlar, şaşırdım. Nedense. Arkadaşlar. Bak arkadaşlar, yemin ediyorum benim ağzım uğursuz. Yine mi oyundan çıktım? Bak gerçekten benim ağzım uğursuz. Ya keşke bir spawn point gibi bir şey olsaydı. Arkadaşlar ağzımı açtım, yandım. Arkadaşlar pardon, bu arada sakız çiğniyorum. Dur sakızı çıkartayım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, devam edebiliriz. Bu sefer hızlı yapacağım. Uf, bu nedir ya? Kardeşim bu nedir? Bir de buradan gidelim. Vallahi billahi videoyu yarısında keseceğim ya. Böyle bir sinir bozucu bir şey olamaz. Arkadaşlar daha demin bir yol daha görmüştüm. Bir de o yolu dedim arkadaşlar. Acaba o yolda ne var? Acaba o yol nereye gidiyor? Acaba. Kırılmıyordu bunlar. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, o yola gideceğim. Galiba orası da mı? Ne? Lone del Troll. Lone del Troll mü? Şuradan şöyle çıkamıyorsan işte. Allah Allah. Burası neresi abi? Neresi burası acaba? Nereye gidiyor? Neyse arkadaşlar, biz koşa koşa parkurumuzdan devam etmeye gidelim arkadaşlar. Neyse. Başla. Allah'ım yarabbim. Hızlı bir şekilde git hadi. Hadi hadi. Bekletme benim arkadaşlarımı. Ben bu parkuru bitireceğim bak. Bitireceğim al. Adımı buraya yazıyorum. Yazdım buraya Barış diye. Bitireceğim ben bu parkuru. Yazsam da bitireceğim ben. Bu arada kaç dakika olmuş? 6 dakika. Daha var. 5 dakika daha çekip bitireceğim videoyu arkadaşlar. Tabii 5 dakikaya parkuru bitirebilirsem.
Yemin ediyorum insanı sinir eden bir parkur böyle olamaz ya. Böyle bir parkur olmaz olsun. Bunu kim yaptıysa küfür etmek istemiyorum. Kesin yine yanacağım. Spawn point diye de bir şey yok. P'lerde, Minecraft P'lerde. O yüzden ne spawn point çekebiliyoruz ne de kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Bugün zaten arkadaşlar bir olay çıktı okulda. Sabah okula gittiğimde arkadaşlarla tartışma çıktı. Bu sefer ne olsun? Daha neler olsun arkadaşlar. Öğretmen geldi. Tuttu kulağımı. Götürdü müdüre. Müdüre götürdüğü anda işte sıkıntı çıktı. O yüzden de moralim bozuk arkadaşlar. Sonra öğretmenden özür diledim. Affedin dedim öğretmenim dedim. Öğretmen de tabii bizim öğretmen iyi birisi. Affetti beni. Dedi ki bir daha yapma. Dedi bir daha yaptığını görürsem bu sefer affetmem dedi. Ben de öğretmene tamam dedim öğretmenim, bir daha olmaz dedim. Affedildi. Bu arada arkadaşlar Osman Gazi 700. Okula 700. yıl okuluna gidiyorum arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim okulumu. Bilmiyorsanız eğer. Aslında açıklama kısmına yazacaktım dedim. Dedim neyse video çekiyorum. Videonun arasında söyleyeyim dedim. Daha iyi olur. Uğraşmayayım dedim. Uf arkadaşlar ya. Evet şöyle. Şöyle. Sabır sabır sabır. Daha nereye kadar sabır? Evet evet. Evet git.
Git git git. Hop. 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 Oh be, hadi. Oh be, tekrardan geldim buraya. Hadi koş koş koş. Hızlı git hızlı. Heh, burası kolay zaten. Neden yandım? Neden yandım ya? Uf. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.